Anadolu'nun bereketli topraklarından doğan bir efsane. Yüzyılların bilgeliğiyle yetişen zeytin ağaçları, güneşin altın ışıklarıyla olgunlaşır. Her bir zeytin tanesi doğanın cömertliğini saklar içinde. Ve şimdi bu özenle seçilmiş zeytinler, Premium Naturel Sızma Zeytinyağı olarak sofralarınıza geliyor. Hiç durmadan sürdürdüğümüz araştırmalarımızla, her gün daha da ileri taşıdığımız, geliştirdiğimiz üretim tekniklerimizle, bize özel tasarlanan üretim parkurumuzda, her aşamasında ısı ayarı yaptığımız, suyla, havayla, ısıyla temas ettirmeden zeytinin tüm üstün niteliklerini koruyarak elde ettiğimiz zeytinyağlarımız, tazeliği ve doğallığıyla öne çıkıyor. Yoğun aroması, altın sarısı rengi ve sağlığınıza kattığı değerle her damlası eşsiz lezzet ve şifa sunuyor. Anadolu'nun ruhunu taşıyan bu eşsiz zeytinyağımız, doğanın mucizesini sofralarınıza getiriyor. Kalite, doğallık ve lezzet, hepsi bir arada. Premium Naturel sızma zeytinyağlarımızda. Her sabah bir yudum Olivalley Premium Zeytinyağı ile güne başlayın ve hep sağlıklı kalın.